Kanalımın değerli üyeleri hoş geldiniz. Meksika'nın meşhur cips kaplı takosunun tarifini vereceğim. Gayet eğlenceli ama yapımı bir tık zor. Her neyse, tarifime geçelim. Olayın mantığı şu: lavaşları alıp bir şeyle sıvayıp ondan sonra dışına bir şeyler bandırıyoruz. Cipslerimizi çıtır çıtır erili ufaklı eziyoruz, küçültüyoruz. İstediğiniz baharatları tabağa diziyoruz. Sonra ocağın altını açıyoruz. Krema burger peyniri karışımını kısık ateşte eritiyoruz. Hafif soğuduğunda lavaşımıza bandırabilirsiniz. Bir şekilde yükselti oluşturuyoruz ve fırın telini koyuyoruz. Nar ekşisine, barbekü sosa veya erittiğimiz kremalı burger peyniri karışımına bandırdığımız lavaşları cipslere bandırıyoruz. Ve sonrasında telimize orada iki tel kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Olay bu şekilde, farklı kombinasyonlarda deneyebilirsiniz. Sonra fırına koyuyoruz, pişiriyoruz ama rengi çok dönmesin. Ve piştikten sonra içine tavuk koyabilirsiniz, sosis, salam veya avokado, soğan, mısır, marul, dereotu gibi sebzeler koyup afiyetle çıtır çıtır yiyebilirsiniz. Açıklama kısmında daha ayrıntılı olarak anlattım. Hoşçakalın, bye. Evet, takomuz aynen bu şekilde görülüyor ve çok lezzetli, çıtır çıtır ve tavuklu, çok güzeldi.